Lan saatten haberin var mı senin bu saatten? Gel gel. Alo!
Pardon, ne oluyor ya? Lan derken?
Kim lan dedi?
Webmgon'dan herkese merhabalar. Öne çıkan dizi haberiyle karşınızdayız. T R T birin iddialı dizisi Tek Yürek, ele aldığı konuyla oldukça dikkat çekiyor. Peki dizinin oyuncu kadrosunda kimler var?
Tabii yani hayat altı bir tepside sunulmamış çocuklara.
İşte önemli rakipleri bulunan Tek Yürek dizisi hakkında merak edilen detaylar.
Hep bir mücadele içinde geçmiş.
Geçen ay Vuslat ve Halka'yı seyirciyle buluşturan T R T bir, bu ay ise Tek Yürek adındaki iddialı dizisini ekrana taşıyor.
Buyurun piste alayım sizi.
Ben gelemem.
Sebep?
Buza alerjim var.
Yaşanmış bir olayı beyaz cama aktaran dizinin yönetmen koltuğunda başarılı yönetmen Mehmet Ada Öztekin oturuyor. Aynı zamanda dizinin yapımcılığını ise Degast Film gerçekleştiriyor.
Güneşli Bahçe beyefendi. Bu mahallede herkes
Umut dolu bir başarı öyküsünü anlatacak olan Tek Yürek'in senaryosunu Özge Efendioğlu kaleme alacak. Bu arada Tek Yürek dizisinin oyuncu kadrosunda Tayanç Ayaydın, Vildan Atasever, Hilmi Cem İntepe ve Anıl Tetik'in yanı sıra Eslem Akar, Atakan Yılmaz ve Kadriye Kenter gibi çok sayıda ünlü isim bulunuyor. Bu arada her perşembe günü saat yirmide T R T bir ekranlarına gelecek olan Tek Yürek dizisinin rakipleri Bir Zamanlar Çukurova, Avlu ve Bizim Hikaye olacak.
İstesen meseleyi bir günde çözersin. Adama bir çaksan iki seksen
Başka denemek isteyen?
Videoda bulunan bağlantıya tıklayarak Tek Yürek hakkında pek çok detayın yer aldığı ayrıntılı haberimizi okuyabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak için ise lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Abi adamlar peşimde.
Lan! Dalıyoruz beyler.
Bu mahallenin adı Güneşli Bahçe beyefendi.